Hepinize merhaba arkadaşlar. Yarın olacak Fenerbahçe Beşiktaş maçını bugün oynuyoruz. Kaç kaç bitecek? Sizin tahmininiz kaç kaç? Yorumlarınızı bekliyorum. Nelson Semedo top taca çıkıyor. Rıdvan. Rıdvan kullanacak tacı. Şimdi Orkun verdi pasını. Rafa'ya gelmedi top. İsmail Yüksek. Talisca, Kerem. Gökhan aldı topu. Çerni. Şimdi Gökhan yine aldı. Gidiyor Tammy Abraham. Abraham pasını verdi ama korner. Jayden Oosterwolde'den çıkan top kornere çıkıyor. Şimdi Orkun açtı ortayı. Çağlar, Talisca. Talisca gidiyor. Talisca. Nene. Marco Asensio, Kerem gidiyor. Kerem verdi pasını Talisca'ya. Talisca. Talisca gol mü? Hayır, direkt. Talisca direkt. Anderson Talisca. Şimdi Rafa. Rafa Silva pasını verdi Abraham. Gidiyor Abraham. Abraham vurdu. Top dışarıya çıkıyor. Tammy Abraham. Şimdi İsmail Yüksek. Rafa Silva aldı topu. Ndidi pasını verdi Ture. El Bilal Ture. Çağlar. Semedo. Nene. Dorgeles Nene. Rıdvan aldı topu. Şimdi Ndidi aldı. En El Bilal Ture'ye geldi top. Ture ortaya açtı. Çerni'ye gelmedi top. Şimdi Orkun Kökçü. Gökhan açtı ortayı. Ture az farkla dışarıya out. Beşiktaş inanılmaz atağa çıktı. Alvarez kaptırdı topu Rafa Silva. Şimdi Abraham vurdu direkt. Tammy Abraham. Semedo. Şimdi Semedo. Orkun. Top tacı çıktı. Şimdi Çağlar aldı topu. Çağlar kullandı tacı şimdi. Semedo, Çağlar, Asensio, Çağlar.
Alvarez. Oosterwolde. Gökhan gidiyor. Gökhan pasını verdi. Abraham'a gelmedi. Şimdi Anderson Talisca verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem'den İsmail'e. İsmail al kaptırdı topu Orkun'a. Şimdi Abraham'a gelmiyor top. İsmail yeniden aldı. Kerem Aktürkoğlu. Kerem kaptırdı. Sonra yeniden aldı topu Kerem. Rıdvan uzaklaştırdı. Şimdi Abraham kafayı vuramadı. Asensio. Rıdvan yine aldı topu. Fenerbahçe üçüncü atağa çıkıyor. Şimdi Dorgeles Nene pasını verdi. Semedo. Asensio'dan top dışarıya çıkıyor. İlginç bir şut. Rafa Silva. Ndidi. İsmail'e geldi top. Şimdi Asensio. Dorgeles Nene ve faul mü diye baktım. Hayır, offside. Offside. İşte Talisca offside'a çıkıyor. Sonra Ersin kurtardı ama offside. Şimdi Ersin'den büyük hata ama hayır. Ersin'den büyük hata şimdi. Gidiyor Kerem. Kerem vurdu Talisca. Gol! Derbide ilk gol. Anderson Talisca. Emirhan. Rıdvan. Emirhan yine aldı. Djalo. Hem şimdi Gökhan pasını verdi Çerni. Çerni gidiyor. Çerni. Václav Çerni. Ndidi. Pası geçmedi. Şimdi Rıdvan pasını verdi. Abraham geçemedi rakibini Abraham ve ilk devre Fenerbahçe bir, Beşiktaş sıfır. Çok emek verdi Beşiktaş gole gitmek için. Şimdi Alvarez. Ndidi'den top çıktı. Kortaca. Şimdi Nelson Semedo. Nene. Asensio.
Semedo. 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 Emirhan kaptı topu. Oosterwolde. Şimdi Çerni alamadı topu. Çerni. Rafa. Şimdi Abraham'dan Çerni. Çerni gidiyor. Çerni pasını verdi. Abraham gidiyor. Abraham ortasını açtı ama top dışarıya çıktı. Top out'a çıktı. Şimdi Alvarez, Asensio, Talisca, İsmail, Emirhan pasını verdi. Jadon Oosterwolde aldı topu. Şimdi Levent, İsmail aldı topu. Kerem, Kerem'e verdi pasını. Şimdi Kerem gidiyor. Talisca ayağından kaçırdı topu. Şimdi Rafa Silva. Toure gidiyor. Toure vurdu. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Şimdi Rafa Silva. Rafa Silva rakibini geçemedi. Kerem gidiyor. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Müthiş çalım Kerem'den. Şimdi Anderson Talisca. Anderson Talisca. Rıdvan röveşatayla uzaklaştırdı. Şimdi Levent. Kerem. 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 Yapma. Kerem Aktürkoğlu topu ağlarda buluşturuyor. Şimdi Gökhan Çerni. Ndidi. Pasını verdi. Şimdi Rıdvan aldı topu. Ortaya açtı. Abraham, top dışarıya çıkıyor. Tammy Abraham. Fenerbahçe iki, Beşiktaş sıfır. Şimdi Levent. Kerem Aktürkoğlu. Gökhan aldı topu. Gökhan, Gökhan Sazdağı. Gökhan. Çerni ortaya açtı. Ama topa kimse vuramadı. İçeride sadece bir kişi vardı. O da Tammy Abraham vardı. Tarık.
Şimdi Çağlar. Tarık uzaklaştırdı. Şimdi Fred. Fred. Ndidi aldı topu. Ndidi uzaklaştırdı. Abraham'a geldi top. Rafa Silva pasını verdi Çerni'ye. Çerni gidiyor. Çerni ortaya açtı. Top kaleciye geliyor. Václav Çerni ortaya açtı ama top kaleciye gitti. Şimdi Semedo'dan mükemmel bir çalım Orkun. Ture'den bir ta pas. Semedo. Szymański, Fred. Yeniden Szymański. Semedo. Semedo. Semedo pasını verdi. Mükemmel bir müdahale Djalo'dan. Çağlar. doksanıncı dakikalara geliyoruz. Nelson Semedo. Fred. Orkun pasını verdi. Şimdi Ture. O da geldi. Şimdi Tammy Abraham. Abraham gol! Son dakikada Tammy Abraham atıyor. Tammy Abraham. Fenerbahçe iki, Beşiktaş bir. Alvarez. Şimdi Fred. Çağlar. Szymański. Semedo. Ve maç bitti. Fenerbahçe iki, Beşiktaş bir. Maçın sonucu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone ile like atmayı unutmayın. Görüşürüz.